Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Ling'de global kasmaya devam ediyoruz. Oo, Digi buraya döşüyor. Tamam, sıkıntı değil çok fazla. Şuradan mavimi alacağım gene. Ya ben normalde maviden başlayamam ama şöyle bir şey var. Yüksek liglerde basıyorlar ya arkadaşlar, cidden basıyorlar. Şunu çaldırmazsak güzel, tamam. Çık çık. Mi, midi itelim gel. Düşman kayıp aslında. Bir S S atacağım. dört olduktan sonra gank atmayı düşünüyorum ya. Tamam, buradan dört oluruz büyük ihtimalle. Olur muyuz? Olmayız. Yok. Büyük ihtimalle olmayacağız. Aynen. O bizim Badang sıkıntı yaşıyor.
Nothing feels than playing with blades.
Ona güzel vurduk. Ulan mavi var ya. Güzel, mükemmel. Sen de gelirsen ölürsün kankam. Şimdi ben şuradan baskın çıkacağım. Onun baskını var aslında. Şuradan yengeç yapacağım. Kanka zorlama, ölme A D C'miz ya. Al işte. A D C'mizin ölmemesi lazımdı. Yetenek beklemede atayım. Ultim yok ya. Gelir misiniz acaba? Hmm, peki. Bekle kanka ya. Oo, ne yapmışsın lan sen? Oha, beklemiyordum böyle bir şey bak. Şuradan ben kaçayım.
A final mission.
Of. Canıma bak. İyi ki cana basmışım. İyi kurtuldum. Orada Grock gelmeseydi keserdim ya. Oo, bir dakika. Ölmemem lazım. Ah be ya oğlum, şaka mı yapıyorsun? Far baskın var, benim farmı itiyorsun demiş. Of, A D C ultisini beklemiyordum. Mavi. Mavi gidiyor, mavi mavi. Ulan Badang. Hala bak ne üstü itiyor.
Is more than enough.
Tam buradan kill çıkacak ki çoktan ya. Tek tesellisi kill almam. Tamam, güzel. Mükemmel. Bence iyi bir takas oldu. Hata yaptılar. Ben dört kill aldım maçın başına. Yani altınla girmiş bir lingim. Ve maçın başına bana dört kill verdiler. Bu büyük bir fark açıyor.
There's never
Kankam baskınım var. İnşallah bölmezsin. Lord'a da alabiliriz aslında aynen. Oo bak kendi mavisini almış bu da. Bozmasaydınız be, çarpları yok ya. Bir şey Lance'nin varmış. Onu da alırdık büyük ihtimalle. Şu an Lord'u onlar alacak sizin yüzünüzden ya.
I shall regain what I
Ben Lord'u size vermemem lazım. Lord ne olursa olsun size vermemem lazım.
Nothing feels better.
Abi şaka mı yapıyorsun ya? Orada skill'i yanlış yere attım. Mavim de yok. Sıkıntı çektik. Bu maç biraz zor olacak. Aynen. Bizdeki A D C hiç kill alamamış. Zaten çarpla girmiş yani. Çarpla giren A D C'den ne bekliyorsunuz ki? Bir de Ankara'da üçüncü arkadaş. Siz düşünün.
One fatal blow is more.
Bir Badang biraz şey. Valeri de iyi.
Bad, not bad.
Kanka ne yaptın ya? Enerjim yetmez ki oraya.
Sword reflects
Enerjim yetmez enerjim. Şurada base atıyor. Tam orada. Ee, base atma sesi vardı. Buraya gelir misiniz artık?
either.
Buraya gelir misin Badang? Gene basacaklar. Üf.
One fatal blow is more than
Bak Badang mesela gelmiyor.
Avoid it.
Al. Mavi aldıktan sonra siz beni tutun hadi bakalım. At bir ulti kankam.
Not bad.
Şu an enerjim yok. Birazcık çıkmak zorundayım. Gene ben iyi kill aldım yani. Gene büyük ihtimalle maçı ben taşıyacağım. Kasıldım da. Ultim yok ya, çok açılamıyorum. Grock da var. Grock'un ultisi var zaten. Hasarı da yüksek bir şampiyon. Kankam sen ne yaptın?
Not bad.
Tamam. Öyle kaçarsınız.
Not bad.
Aslında bir turtle yapabilirim ama çarpım yok. Çarpım gelinceye kadar aslında şuradaki kuleyi açabilirim.
I shall regain what I deserve.
Şu kuleyi açalım. Adigi burada bir yerlerde doğdu. Aslında dalabiliriz ya. Aa.
Bak bak. üç tane ulti yedim ya. Diggie ulti attığımı görmedim ama iki tane ultiyi garanti bir şekilde. Aa, şunu yapmayacağım işte. Şu hataya çok düşüyorum. Ciddiyim, şu hataya çok düşüyorum. Bizim A D C sıkıntı. Kill alması lazım ama Irithel sonlarda açılan bir şampiyon. Şu an ben altı K kasmışım ve bana oynuyorlar. Mavi gelin artık. Basıyorlar. Her iki Badang.
There's
Badang'la birlikte girdim bir de. Yani mavi gelin. Bak mesela bak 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 Diggie'ye bak.
one fatal blow is more than enough. Not bad.
Ben şuradan seni şuradan kesebilir miyim? Kesemem. Kesemem. Kesinlikle kesemem çünkü bizim takımda kasılabilen kimse yok. Bu sefer elim şey bir şekilde bekleyeceğim.
I serve.
O A D C'ye yetişebilir miyim? Orada iki kilim var aslında ya temizinden. Yetişirsem. Lancı ne yaptın?
Not bad. I shall regain what I alone.
Öf, A D C kesilmiyor. Turtle buff'ından dolayı kesilmiyor. Şuradan elim hazırda bekleyeceğim artık, yok. Ee, yoksa satmayalım maçı. Bu arada tek ben kasılmışım, şaka gibi ya. Cidden tek ben kasılmışım. Sıkıntı ya bu.
Avoid it or just undertake it.
Aslında aa, aa bir dakika, şu, şu kimiyi kesebilir miyim? Bekle. Şuradaki kimiyi keseceğim ben.
One fatal blow is more than enough.
Of, kesilmiyorlar ya. Cidden o Diggie benim için çok sıkıntı. Çık çık. O Diggie'ye karşı hiçbir şekilde bir şey yapamıyorum. Diggie'yi salmamak gerekiyordu. Biz de Valir aldık ama Diggie tek başına Valir'i karşılıyor. Ah be ya kankam. Öldüm. Değil mi? Hayır. Kesinlikle benim ölmemem lazım. Ben ölürsem maç bitiyor. Şuraya girer misin? Git oraya. Tutmam lazım mavimi. Mavimi korumak lazım. Al A D C.
Or just undertake it.
Abi şaka gibi yok. Bu maç G G ya sanırım. Takım çok kötü ya.
Bana oynuyorlar. yedi kere ölmüş Valir ya. Abi şaka mısın ya? Valir cidden şaka gibi ya. Bana oynuyorlar. A D C'miz çarp almış. Of of. Karşı blue çalmam lazım. Tamam.
One fatal blow is more than enough.
Bak bak şu hasara bak A D C'nin. Öldüm.
Nothing feels better.
Güzel. Mükemmel. Çık çık. Çık çık çık. Bizimkiler bana oynamalarına rağmen kasılamıyorlar. O, o ilginç ya. Bak bak Valir gene öldü. Valir şaka mı bu ya? Valir şaka mısın? Orada ben alacağım. Hiç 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 salamam. Çünkü zaten şuna vurur musun? Tamam.
I shall regain.
Şu mavime de gelir misiniz? Mavime gelir misin? Tamam, gene gelmeyeceksiniz. Peki.
One fatal blow is more.
Şuna dalmaya şey yapamıyorum. Çünkü arkasında çok adam var ki o kadar güvenip açılıyor. Bak A D C.
Feels better.
Sırf senin yüzünden şu şeye satacağım.
Blaze
Yok. Çok hasar yiyorum. Tutulmuyor bunlar. Bizim takım çok sıkıntı. Karşıda saflaştır da yok aslında. Badangom ve Tigreal'in bir ultisine maç bize döner ama yapamıyorlar. Kardeşlerim.
is another.
Dur yazayım Tige. Tigreal fizik ulti yap. Badang kanka kaç ya. Karşıda saflaştır yok ya. Vallahi bak saflaştır yok. Bizim normalde bunları teklememiz lazım.
One fatal blow.
Amacın zaten Dig'in ultisini almak kardeşim ya. Dig'in ultisini al ki ben de milleti tekleyeyim. Badang. Alo.
One sword reflects one's life.
Of of sıkıntı. Yok yok çık sizden olmaz.
O A D C'yi çıkartmam lazım. Güzel. Mükemmel. Güzel ya. Bekle. O Lord'a gelip alacağız biz. Alırız o Lord'u. Gene ben red'i alacağım. Çünkü bizim A D C'de iş yok. Bu yüzden red'i ben alacağım. Yani kusura bakma, zaten taşıyorum. Kasılmışım zaten. Sen de al, ben geliyorum. Çarpı bilerek atmayacağım. De ki kanka sen. Sen yüz yılın hatasını yaptın. Sana bu kadar diyeyim. Çok mükemmel bir şekilde sattın değil kanka. Sen de sattın. Şunu da kes. Mükemmel. Aa mükemmel. Oha, Valir fit yedi ya. Valir şaka mı yapıyorsun kanka ya? Başta gelsene, can mı var? Ve mavi almam gerekiyor. Tamam. Güzel. Çıkartabildiklerimizi çıkartmak güzel bir şey. Kanka sen neredesin? Sen de oradasın. Peki. Gelin bana doğru. Ben de şuradan Lord'u keseyim hızlı bir şekilde. Şu kuleyi, kuleye vermesek mükemmel olacak biliyor musunuz? Tamam. Bizim takım hala geride. Şuradan kule tutmam gerekiyor. Of of. T F'de adam akıllı oynayabilseler, stunlayabilseler bizim alırız ya biz maçı. Ama T F'de stunlamayı bilmiyorlar. Tamam, ultisini attırdık. Çık çık. Çık. Çık işte kanka, çık ya. Allah'ını severseniz çıkın ya. Çık. Çık. Mavi ve red alacağım. Zor ya, cidden zor. Of of. Tik kanka görüş ver yazmış. Ben şu red'i kaptırmamam lazım. Çarpım da yok.
Regain what I deserve.
Buralarda bir yerde A D C yok mu? Keseyim ya. Hmm. Lancelot orada.
Is another word for strength.
Şimdi parama bakayım. Bu maç uzarsa bizim büyük ihtimalle zaten.
Not bad.
Kanka sen
Not bad.
seni şöyle keseyim. Sen de çık. Takımı taşıdık.
I shall
Abi sen de ölür müsün ya? Ah buga girdi. Bak bak buga girdi. Buga bak. Allah'ım şaka gibi ya.
alone.
Yalnız ben şeye şaşırdım. Valir feedlememesine rağmen feed yedi. Ve adam on bir kere ölmüş. Yuh ya. Kanka o kadar da yapmazsın be. Çık çık Tigreal'e bak. Niye bunlar hep beni buluyor? Garip ya. Vallahi ilginç. Bayağı ilginç.
Not bad. Avoid it or just undertake it.
Aa, Grock A F K bırakmışız Grock'u. Grock kardeşimiz A F K kalmış.
One sword reflects one's.
Oh be. Abi Grock yani sonlarda A F K kaldı. Mükemmel bir maç oldu. Cidden çok güzel bir maç oldu. Tam videoluk maç oldu ya. Gene taşıdık. İlginç. <laughs> Allah'ım şuna bak ya. Allah Allah. İlginç ya. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.